Herkese merhaba sevgili cruise severler. Bu videomda Celebrity Cruise filosunun en yeni ve en iddialı gemilerinden biri olan Celebrity Xcel'i yakından tanıtmak istiyorum. Modern tasarım, ileri teknoloji ve lüks cruise deneyiminin birleştiği bu gemi Celebrity'nin vizyonunu bir adım daha ileriye taşıyor. Celebrity Xcel, Celebrity Cruise'un H sınıfının en yeni gemisi olarak tasarlandı. Bu gemi markanın modern lüks anlayışını daha geniş alanlar, yenilikçi konseptler ve sürdürülebilir teknolojilerle birleştiriyor. Celebrity Xcel'de dikkat çeken ilk şey açık alanlarla iç mekanların kusursuz bir şekilde birleşmesi. Geniş cam yüzeyler, denizle iç içe alanlar ve ferah ortak yaşam alanları sayesinde gemi boyunca aydınlık ve modern bir atmosfer hissediliyor. H sınıfına özgü özelliklere gelecek olursak, açık deniz manzaralı alanlar, yenilikçi güverte tasarımları, minimal ama şık iç dekorasyon, Xcel'de daha da geliştirilmiş durumda. Konaklama deneyimi olaraksa Celebrity Xcel farklı beklentilere hitap eden çok sayıda kabin ve suite seçeneği sunmakta. Öne çıkan özellikleri arasında geniş balkonlu kabinler, infinity balkonlu kabinler, modern ve fonksiyonel oda tasarımları, üst segment suite misafirleri için özel olarak tasarlanmış hizmetler yer almakta. Amacı ise yolculara denizdeyken bile ev konforunu ve otel lüksünü aynı anda yaşatmak. Celebrity Cruise gastronomi konusunda zaten güçlü bir marka ve Celebrity Xcel bu çıtayı daha da yükseltmiş durumda. Dünya mutfaklarından seçkin restoranlar, şef imzalı menüler, şık barlar, lounge alanları bulunmakta. Hem fine dining sevenler hem de daha rahat konsept arayanlar için farklı bir seçenek sunmakta. Celebrity Xcel sadece bir ulaşım aracı değil, başlı başına bir yaşam alanı. Modern tiyatro ve canlı gösteriler, geniş havuz alanları, gün batımı manzaralı lounge'lar, sessiz dinlenme alanları gibi birçok sosyal alan yer almakta. Dinlenmek isteyenler için geliştirilmiş spa ve wellness alanları, deniz manzaralı fitness salonları, yoga ve rahatlama alanları sağlanmakta. Celebrity Xcel tatil boyunca hem bedensel hem zihinsel yenilenmeyi hedefliyor. Celebrity Xcel daha çevreci ve enerji verimli sistemlerle donatılmış durumda. Yeni nesil motor teknolojileri, akıllı enerji kullanımı, sürdürülebilirlik odaklı çözümler geminin en önemli özelliklerinden biri. Peki ya kimler Celebrity Xcel'i tercih etmeli? Modern ve lüks cruise deneyimi arayanlar, kalabalıktan uzak ama sosyal alanları güçlü gemileri sevenler, premium segmentte yenilikçi bir tatil isteyenler için oldukça ideal bir seçenek.
Özetle Celebrity Xcel, Celebrity Cruise'un geleceğe bakışını yansıtan modern tasarımı ve üst segment düzey hizmet anlayışıyla öne çıkan bir gemi. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese cruise'lu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.